Uyu uyu sen. Kapa gözlerini hadi.
Sen uyuyabildin mi? Ben seni uyutayım derken uyuyakaldım değil mi? Nasılsın? Biraz daha iyi misin?
Yok. Uyuyamıyorum. Başka bir şey düşünemiyorum. Hayır, kendime ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Tamam. Hadi. Kalk gidiyoruz. Gidelim, kahvaltı yapalım. Hava alırız, iyi gelir.
İyi de böyle geçecek bir şey değil ki bu. Ha yok, ben burada duramıyorum Hayat.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama tek bildiğim burada duramayacağım.
Tamam, sen nasıl istersen. Buluruz bir yolunu. Otelde kalırız. Ev tutarız. İstersen annemlerin yanına gideriz, olmaz mı? Ben şimdi hemen hazırlarım valizleri.
Hayat. Sen iyi ki varsın. Gel buraya.
Günaydın.
Günaydın.
Babaannem, nasıl oldun?
Nasıl olayım oğlum? Nasıl olayım?
Ya babaannem üzülme artık. Bak abim şu ilk şoku bir atlatsın. Her şey eski haline dönecek. Göreceksin bak.
Ah benim saf oğlum. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Oya. Saat kaç oldu? Niye kahvaltı hazır değil hala?
Kimse inmeyince hemen hazırlarım ben.
Oya, onları atmayacaksın değil mi?
Yok, atmam.
Tamam, sen koy bir kenara, yapıştırırız onları.
Aşkım, evdekilere bir şey demeyecek misin?
Yok şimdi ses çıkarmayalım ya. Olay olmasın.
Abi, nereye?
Murat'ım.
Oğlum.
Babaanne tamam bak telaşa vermeyin. İzin ver biz biraz uzaklaşalım buradan.
Yok. Babaanneni bırakıp nereye gidiyorsun yavrum? Ben sensiz nasıl yaşarım?
Babaanne.
Babaannem yapma.
Yok, izin vermem. Gidemezsin bir yere.
Babaanne ben kendimi buraya ait hissetmiyorum ama. Bırak gideyim biraz nefes alayım.
O nasıl söz öyle? Sen bu evin oğlusun. Sen benim torunumsun.
Canım bir izin verin gitsin, kafasını dinlesin. Kolay mı yaşadıkları?
Anne.
Ben Murat'ın iyiliğini düşünüyorum.
Yok, gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin.
Bir süreliğine uzaklaşacağız. Belki sonra döneriz zaten.
Yok. Beni mezara gömmeniz lazım. Yoksa hiçbir yere gidemezsiniz.
Böyle konuşma babaanne. Çekil kapıdan gideyim hadi.
Olmaz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Siz benim ölümüme sebep olacaksınız.
Tamam. Doruk yardım et babaanne. Tamam, tamam, tamam.
Abi çıkarın şu valizleri lütfen bak. Babaanneme bir şey olursa en çok sen üzülürsün.
Doruk haklı. Oya.
Hadi gel babaanne. Gel şöyle geçelim biz gel.
Tamam gitmiyorum babaannem, gitmiyorum tamam.
Bak gitmiyor işte abim.
Gitmeyeceksin değil mi?
Tamam, tamam canım, tamam. Canım benim gitmiyorum.
Söz mü?
Söz babaanneciğim söz.
Gel şöyle gel. Gel. Otur. Yavaş yavaş.
Ben gidip bir su getireyim.
Bütün bunların sorumlusu sensin biliyorsun değil mi?
Ne alakası var canım? Ben mi dedim rahmetli Leyla Hanım'a git başkasından çocuk yap sonra da kocana kendi çocuğuymuş gibi yuttur diye?
Sen var ya iğrençsin, şeytansın. Ya ben Emre'yi kötü sanırdım ama sen saf kötüymüşsün.
Ama sen hiç kıymet bilmiyorsun. Bu sır eninde sonunda ortaya çıkacaktı. Ben herkese iyilik yaptım.
Kim bilir ne hesabın var. Ama benim gözüm senin üstünde. Hesabın neyse zararla çıkacaksın.
Boş boş konuşma da şu suyu götür hadi bakalım gelin hanım. Hadi.
Sen benim abimsin. Hani o fotoğrafları yırtıp atmışsın ya. Ne fark eder? Benim aklımdaki anıları silemezsin ki. Bana ilk bisiklet binmeyi öğreten, ilk aşk acısı çekerken yanımda olan, ilk aşk şiirimi yazdıran abimsin. Bunu hiçbir gerçek değiştiremez.
Ne yaparsan yap bu aileyi dağıtamayacaksın. Babaanneciğim. Al iç.
Korkmayın. İyiyim ben.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim tamam. Ben nereden bileyim bu kadar kötü olacağını?
Ben iyiyim. Siz gidin kahvaltınızı edin hadi.
Abi ben şirkete geçiyorum. Sen geleceksin değil mi?
Yok ya sen geç. Birkaç gün dokunmayın olur mu? Ben iyi değilim ya.
Nasıl istersen abiciğim. Ben hallederim, sen kafanı topla.
İpek biliyor musun bu Bilge denen pisliğin tasarım ödülü varmış.
Bana bak, biz Cemil'in aklına uyuyoruz da yani. Nereden biliyoruz o adamın hırsız olduğunu? Belki değil.
Geldi elin kızı. 3 günde aldı ya benim bebek yüzümü elimden. Benim içim yanıyor İpek.
Ben anlamadım nereden emin oluyor adamın çaldığına. Ha? Yarın Kerem adliyeye sevk edilecek. Belki hırsız damgası yiyecek çocuk.
Bana ne ya? İşte bana ne yani? Hiç de üzemeyeceğim kendimi bunun için falan ya. Hiç de üzülmüyorum yani.
Bir dakika. Sen neye üzülmüyorsun ya? Kerem'den bahsediyoruz burada.
Ay kuzum çok özür dilerim. Ben Kerem'den bahsetmiyordum ki Doruk'tan bahsediyordum.
Hazır mıyız?
Yani Cemil abi senin de böyle kızların odasına destursuz girmen birazcık şey yani.
Ya ayıp ettim, kusura bakmayın, öyle girilmez değil mi? Kapıyı çalmam lazım. Bir dahakine çalacağım söz. Nasıl olmuşum?
Dünkü gibi.